Şey, hazır burası. Ama üç yüz yirmi altı. Kaç? yüz seksen.
Sayın Bakanımızın da harita üzerinden açıkladığı üzere biz yüz binde elli seviyelerine inmiştik ki bu hafta o seviyelerin de altına indik. Yani daha önceki renklendirme e, sürecinde mavi, sarı, turuncu ve kırmızı diye e, belirtiyorduk. Bir dönem biliyorsunuz e, Bursa'mız tek sarı il e, durumundaydı. Şu anda da gene o e, rakamlara indik. Günlük vaka sayımız e, iki yüzlerin altında seyrediyor. E, ama bizim hedefimiz bir an önce bağışıklığı sağlayıp bundan e, olabildiğince kurtulup artık eski normallerimize, yeni normalden bahsetmiyorum. Yeni normallerimize zaten belli oranda döndük. Ama eski normallerimize, yani insanların birbiriyle kucaklaşabildiği, büyüklerin ellerini öpebildiği, rahat oturup sohbet edebildiği, maskesiz, mesafesiz olabileceği duruma e, gelebilmek adına bir an önce aşılama ve bağışıklama hizmetlerini artırmamız lazım. Şu anda yoğunluğumuzu daha çok aşı ve e, bağışıklamaya ayırdık. E, bu süreçte de devam ediyoruz.
Peki tahmini ne kadarı bulur onun, yani eski normalleşmeye dönmemiz bu şekilde giderse?
Tabii bu aşılama sürecine bağlı ama e, yüzde altmış yetmiş seviyesindeki bir bağışıklama olduğu zaman e, toplum bağışıklığının sağlanacağını e, uzmanlarımız da belirtiyor. E, bu konunun uzmanları özellikle. E, biz de hızla o seviyeye ulaşmanın gayreti içerisindeyiz. Bu hızla gidersek e, ben bunun Ağustos, Eylül gibi e, olabileceği kanaatindeyim. Çünkü aşı biliyorsunuz iki e, aşamalı bir süreç. Yani şu anda kullandığımız BioNTech aşılarımızın özellikle altı sekiz hafta sonra tekrarını yapıyoruz. Ve ikinci aşıdan on beş gün sonrayı e, bağışıklığın en e, iyi seviyeye ulaştığı e, düzey olarak görüyoruz. Ona göre hesaplarsak inşallah sonbaharda daha rahat, daha e, huzurlu, mutlu bir sürece girebileceğimizi umuyoruz. Ee, tabii aşı grupları yaşlarla birlikte başlamıştı. Öncelikle altmış beş yaş üzeri başlamıştık. Ardından e, altmış, elli beş, en son kırk yaşa kadar düşmüştük geçen hafta pazartesi, yani bu pazartesi itibariyle kırk yaş üzerindeki vatandaşlarımız ve belirli meslek grupları vardı. Dün itibariyle de e, sigortalı olan, yani sosyal güvence olup çalışma hayatının içinde olan tüm bireylerimizin yaş sınırlaması olmadan e, aşı programına dahil edilmiş oldu. kırk yaş üzerinde bizim yaklaşık bir milyon beş yüz bin e, kadar bir nüfusumuz vardı. E, bu ilavelerle birlikte yaklaşık bir milyon yedi yüz, e, hemen net rakamı da e, söyleyeyim. bir milyon yedi yüz yetmiş bin kadar bir hedef nüfusumuz var. Tabi burada bizim aşılamadaki baz aldığımız nüfus ilin total nüfusu değil, hedef nüfusumuz. Şu an itibariyle de hedef nüfusumuzun yüzde kırk beşini aşılamış durumdayız. E, Total nüfusumuzun belki üçte birini ama e, hedef nüfusumuzun yüzde kırk beşin üzerindeki kısmını aşıladık. Dün itibariyle yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş aşı yapmıştık. E, Bugünkü sayımızın e, otuz binin üzerinde olmasını bekliyoruz ki şu anda an itibariyle on beş binin üzerine çıktı ve devam ediyor. Gece yirmi dörde kadar da aşılamamız devam ediyor. E, Aşılama kamudaki tüm hastanelerimizde, yine özel hastanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde ve e, özel hastanelerimizde e, devam ediyor. Sabah sekizde başlıyoruz. Gece on ikiye kadar devam ediyoruz. Ama on ikide de yine bekleyen, e, sırada bekleyen veya aşı randevusu almış olup bekleyen varsa onların da aşılarını yaparak eve gönderiyoruz. Randevu konusunda özellikle vatandaşımızın randevu alarak müracaat etmesini istiyoruz. Çünkü hem yığılmaları engellemek hem de lojistik planlamasını daha rahat e, sürdürebilmek adına. Ama randevu alamamış olup bir şekilde yine e, kurumlarımıza gelmiş olan kişilerimizin de randevularını kurum içerisinde oluşturup yine onları geri çevirmemek için gayret ediyoruz ve aşılarını yapıyoruz.
Akşam Sağlık Bakanımız tüm sigortalı çalışanların aşı olabileceğini söylemişti ve bugün de nasıl sistemimiz nasıl, kaç kişi geldi, müracaat etti, kaç kişi aşısını oldu?
Ee, bizim günlük aşı e, kapasitemiz iki bin beş yüz. Ee, Sayın Bakanımız da bu konuda gerekli açıklamayı yaptı. İşçi ve memur, e, S G K'lı bütün vatandaşlarımız e, aşı randevusu alabilecekler.
Hı hı.
E, bugün e, yaklaşık e, dokuz yüz kadar bir şu ana kadar aşılanmamız oldu. Ama bu akşam e, yirmi dört, gece yirmi dörde doğru iki bin beş yüzlerin üzerine çıkar diye tahmin ediyoruz.
Hı hı.
E, vatandaşlarımızın, e, randevusuz gelen vatandaşlarımıza kolaylık sağlıyoruz ama e, vatandaşlarımızın mutlaka randevuyla gelmesi e, aşı önünde kalabalık olmasını engelleyecektir.
Hı hı.
Bu konuda vatandaşlarımızın e, anlayışlı olmasını bekliyoruz.
Peki aynı anda kaç kişi aşı olabiliyor hocam hastanenizde?
Aynı anda yirmi kişi e, aşı olabilir. E, yirmi tane polikliniğimiz var. E, beş dakikada bir de randevumuz var. Günlük bu şekilde kapasitemiz de iki bin beş yüz. E, biz Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi olarak şimdiye kadar da yetmiş iki bin beş yüz kişiyi, vatandaşımızı aşıladık.
Peki, çok teşekkürler hocam. Sizin ekstra eklemek istediğiniz oranla ilgili.
Oluyor, oluyor, iyidir. Bizim içindir. İsteyen herkes olsun. Sağlık için Allah razı olsun kim bu aşıyı çıkartmışlar. Memnun kalıyor inşallah.
Aşıda herhangi bir problem yoktur. Hani kimsenin korkmasına gerek yok bu konuda. Bir an önce herkes olursa hani bu virüsten kurtulur, bu maskelerden kurtuluruz. Yani herkese öneriyorum bu konuda.
Başka da diyecek bir şeyim yok.
Peki, teşekkür ederim.
Devam et abicim, devam edelim. Söyle T C'yi abi.
on sekiz altmış iki.
Bir dakika. on sekiz altmış iki.
Geç abi. İleride al, ileride. Masanın önünde al.
yedi beş bir altı. Evet.